Ya Allah seni kahretmesin ya.
<laughs> Fake verdim de yemedi biliyor musun?
Yıllar sonra oynasak da bazı şeyler gerçekten değişmiyor. <laughs>
<laughs>
Oo.
Oğlum oğlum.
Kerem git abi. Güzel. Ben de.
Ver.
At abi.
<laughs> Adamlara yardım et.
<laughs>
Adamlar mal gibi oynadı senden ama. Şşt, gir. Abi abi ne kadar kötüsünüz.
At yukarı. At aşağı.
Abi satayım.
Oğlum yapma.
Ya sen rahat ol.
Yapma. Oğlum kalede Kerem var bak ona göre.
Sen rahat ol. Oğlum sen rahat ol. Öyle kolay mı lan?
Oğlum hadi sene ya. Çıkar şu topu artık şuradan.
Al neredesin?
Al işte. Ben gidiyorum adamları çıkarıyor. Bilerek yapıyor ya.
Neredesin? Neredesin? Nerede?
Vur Kerem. Çok güzel.
İzle risk al. O mal bu çocuk ya. Mal bu çocuk ya.
Acele ettim biraz.
Bırak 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 bırak.
Gerideyim, gerideyim, gerideyim.
Gir gir gir. İzle izle izle. Golü izle. Ver al ver. Ana.
<laughs> Hayır.
Yetişemedim ki.
Geri dön.
Ver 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 ver. Ver ver ver.
Geri dön Emre, geri dön.
Şu aradan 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 aradan.
Geri dön Emre.
Girdim girdim geri geri. Ver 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 ver.
Uy.
İleri geri. Gir geri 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 geri. Çok iyi çok iyi çok iyi.
<laughs> Sus.
Vur. At ya.
Vur. At onu. Oo!
Çok iyi.